Ataşehir'de bir hafta boyunca yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Hazırsanız bir dakikalık haber programımız başlıyor. Ataşehir Belediyesi vatandaşlara uygun fiyatlarla keyifli bir sosyal ortam sağlamak amacıyla Atatürk Mahallesi'nde Ata Kafe'nin yeni şubesini hayata geçirdi. Başkan Onursal Adıgüzel açılıştaki konuşmasında Ata Kafelerin yeni şubelerinin de çok yakın bir zamanda açılacağını şu sözlerle müjdeledi.
Bu ilk açılışımız değil, son açılışımız da olmayacak. Ata kafelerimizin sayısı artacak ve Ataşehir'de olabildiğince vatandaşlarımıza hizmet eden sosyal tesislerimizin sayısını artırıyor olacağız.
Ataşehir Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliği sayesinde Ataşehir'de on iki mahallede imar sorunları çözüme kavuşuyor. Yeşil Ataşehir vizyonu doğrultusunda yeni bir yapılanmayla ele alınan imar sürecindeki çalışmalar hız kazandı. Bu kapsamda ilçemizde Yeni Çamlıca, Mimar Sinan ve Mevlana mahallelerinin imar planlarıyla ilgili bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Ataşehir'de yol bakım ve onarım çalışmaları bu hafta Ferhatpaşa Mahallesi'nde gerçekleşerek gerekli asfaltlama çalışmaları yapıldı. Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel, İ B B Şehircilik Grup Başkanı ve Kiptaş Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kurt ile önemli bir toplantı gerçekleştirdi. Bu toplantıda dönüşüm projeleri değerlendirilerek yapılacak işbirlikleri görüşüldü. Ünlü bilim insanı Canan Dağdeviren, Başkan Adıgüzel ile bir araya gelerek yenilikçi çalışmalarıyla geleceğin teknolojilerine ışık tutacak projeleri görüştü.